Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hayırlı günler dilerim. Ee, yine böyle bir ani canlı yayın açtım. Şimdi bugün son bir post paylaştım. Son paylaştığım posta Allah nerededir sorusuna bir cevap niteliğinde bir posttu. Şimdi ben son zamanlarda çocukların Allah nerede, Allah'ı neden göremiyorum, Allah nasıl, neye benziyor gibi soruları üzerine video veya daha farklı şeyler, içerikler üretmeye çalışıyorum. Çünkü bu konuda gerçekten ciddi bir boşluk var. Hem çocuklar için hem yetişkinler için de. Yani inanç konusunda çok ciddi bir boşluk var. Ee, yani içerik boşluğu var. Ee, bu konuda Google'a Allah nerededir sorusunun cevabı diye yazarsanız ilk çıkan site e, Hristiyanlara ait kutsal kitap sitesi. Hatta göstermek de istiyorum. Çünkü gerçekten ben bunu gördüğümde çok şok oldum, şaşırdım ve aynı zamanda üzüldüm. Ee, hemen göstereyim hatta. Ee, Allah nerededir sorusuna cevap. Bakınız. Allah nerededir sorusuna cevap. Google'a yazdığınızda bakın ilk çıkan site Hristiyanlara ait e, bir site ve bedava İncil gönderiyorlar. Allah yazmışlar muhtemelen neden? Hani Müslüman memleketine dikkat çekmesi için, yadırgamaması için. Başka tanrı vesaire yazsalar biraz daha insanlar tepkili yaklaşıyor diye. Buradan çok rahat bir şekilde kiliseydi vesaire birçok bilgiye erişebiliyorsun. Bu yani çok sıkıntılı bir durum. Neden? Demek ki bizim ülkemizde YouTube'a bile bu konuda bir içerik araştıran bir genç olsa, bir yetişkin, genç hiç fark etmez. Hele yine genç olarak düşünün. Yani daha inan şeyi tam oturmamış, e, bilgi araştıran bir genç. Bakın ilk ulaşacağı site. Bu da bize işte şunu gösteriyor. Bu konuda gerçekten e, bir bilgi boşluğu var. Ve ben de bu sebepten dolayı gerçekten çocuklara özellikle ve çocuklarla birlikte de yetişkinlere e, bu inanç konularıyla ilgili. Yani biz şimdi daha çok neyi işliyoruz? Su içme adabını, abdest nasıl alınır, hani İslami şartları işliyoruz daha çok değil mi? Mesela video üretiyorsak daha çok bu konularda üretiyoruz ama ben şunu fark ettiğimden beri evet bu konularda birçok şey var. Çocuğa su içmeyi öğretiyoruz, Bismillah çekmeyi öğretiyoruz ama inanç konularını boş bırakıyoruz. Onları kendi haline bırakıyoruz. Sanki kendi kendine öğrensin bir yer bir şekilde ne kadar destekliyoruz. Ben bunu dert edindim kendime. Ve işte tabii piyasada baktım hani ne çalışmalar var, kitaplar var falan. Bu konuda en güzel kitap Özkan Özen'in daha da küçük çocuklar için Allah'ı Merak Ediyorum serisi. Böyle kalın bir kitap. beş tane bölümden oluşuyor.
Yine aynı şekilde Özkan Öze'nin e, böyle tek tek daha büyük yaş çocuklar için Kur'an'ı merak ediyorum. Yine birçok şekilde e, bu ilkokul çağı çocuklar için, bu okul öncesi için. Neredeyse piyasada benim ulaşabildiğim en güzel e, açıklayıcı, beni tatmin eden ve kalemine de güvendiğim e, yazarlardan birisidir Özkan Öze. Bundan dolayı da kitabı alıp e, olabildiğince ince ince böyle altını çize çize, çocuk kitabı ama ben altını çize çize okuyorum. Bu konularda neler e, cevap vermiş, e, ne gibi sorulara nasıl cevaplar vermiş diye. Bunun üzerine de dediğim gibi işte videolarımın içeriklerini oluşturmaya çalışıyorum. Bazen bunlarla ilgili yetişkinlere de postlar paylaşıyorum. İşte en son Allah nerededir e, postunu paylaştıktan sonra altına tabii yorumlar da geldi. E, çünkü bu konuda e, doğru bilen, yanlış bilen veya işte kafa karışıklığı yaşayan muhakkak kişiler var. İnanç konusu çok hassas. E, şimdi bir yani tabii ki de bizler e, ilahiyat okurken e, İmam Hatip'te, ilahiyatta bunların eğitimlerini alıyoruz. Yani akaid ilmini öğreniyoruz. Yani bizler dört altı yaş öğreticisiyiz. Diyanet dört altı yaş öğreticisiyiz. Fakat e, bizim asıl geldiğimiz kökler neresi? Yani İslami ilimlerden geliyoruz. Bunları da çocuklarla birleştirmeye çalışıyoruz. Çocuk ve İslamiyet'in öğren yani ona nasıl öğreteceğimizi birleştirmeye çalışıyoruz. E, bundan dolayı evet, e, Allah nerededir sorusunun cevabı e, ilk olarak yetişkine öğretilmeli. Yani çocuklardan ziyade ilk olarak yetişkinin bu cevabı, bunun ne, de, ne olduğunu nasıl kendisine doğru bir şekilde açıklaması, anlaması lazım ki çocuğuna doğru aktarabilsin, değil mi? Burada ilk eğitim yetişkinde, anne, baba veya öğretmende. Ee, ve yet- e, bu konuda yetişkinlere biz şöyle anlatırız. Allah nerededir sorunun cevabı şöyledir. Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Yani Allah, Allah'a biz mekan izafe edemeyiz, zaman izafe edemeyiz. Şimdi bu yetişkin için biraz da açtığında anlaşılabilir bir cümle olabilir. Biraz yine bile zorluyor. Şimdi ben, biz burada ha, neye eğitim veriyoruz? Halka eğitim veriyoruz. Halkın anlayacağı dilde anlatmaya çalışıyoruz. Ee, yani e, bunun daha önce ilmini görmemiş, ilahiyat okumamış veya bu tür hani başka eğitim almamış kişiyi, halka bunu anlat, anlatacaksın basit bir dille. Allah zaman ve mekandan münezzehtir dediğinde bunun açıklamasını yaparsın yetişkine. Yetişkin zaten bunu idrak edebilir, anlayabilir. E, fakat yetişkin bunu bilemediyse, öğrenemediyse, tam olarak bunun ne olduğunu anlayamadıysa, Allah her yerdedir. En çok söylenilen şey, birinci hata. Allah her yerdedir. Yanlış. Allah kalbimdedir. Bu da yanlış. Allah e, işte sen, mesela Allah seni her zaman görüyor.
Tamam, evet, Allah bizi hep görüyor ama yani bu çocukta nasıl bir etki uyandırıyor? Şimdi bazı cümleler yetişkine, anneye, babaya doğru gelebilir ama maalesef ki doğru cümleler olmayabiliyor. Yani biz Allah'ı yetişkinler olaraktan söylerken Allah işte baktığımız her yerdedir. Allah çok uzaklardadır. Allah yüksektedir. Yani böyle şeyler, böyle cümleler kuramayız maalesef. Bunlar hatalı cümleler. Ne olursa olsun hatalı. Allah kalbimde demek de hatalı. Çünkü çocuk somut düşünüyor. Düz mantık düşünüyor. Şimdi biz bir akşam oğlumla e, oyun oynuyoruz. Elinde kartlar var. Artık flash kartlarla bir oyun oynuyoruz. Hadi dedim dağıt kartları bize. Yani babaya bana paylaştır demek istedim oğluma. E tabii böyle bir cümle dağıt dediğim için <laughs> biz bunu yetişkin olarak anlıyoruz ne demek olduğunu. Oğlum aldı kartları fırlatıp atmaya başladı. Yani düz mantık anladı benim dediğimi. Hani o, o sonuçta onların bu şekilde yaşı sebebiyle e, direkt dümdüz anlıyor olayı. Ve kağıtları gerçekten dağıttı. Ona göre dağıttı. Bana göre de <laughs> yani anlatabildim. İnşallah. Bu yüzden e, çocuklara bir şey söylediğimizde çocuk onu çok yanlış anlayabilir. Allah kalbimdedir dediğinde Allah kalbinin içinde sanabilir. Bundan dolayı bu cümleleri lütfen çocuklara kurmayalım. Bu konuda e, birinci yapmamamız gereken şeyler bunlar. Evet, yanlış cümleleri bir kere öğrenelim. Peki doğrusu ne? Yani bunu nasıl anlatacağız peki? Şimdi asıl meseleye gelelim, zor kısma gelelim. E, bu konuda da ben Özkan Özen'in kitabından bazı kesitler okumak istiyorum. E, çünkü e, ben hani anlatırken ne kadar anlatabileceğim, burada kitabı referans alayım size. Hem de kitabın tamamını okumayacağım. Çünkü kitapların sosyal medyada açık bir şekilde sürekli e, baştan sona okunması doğru değil. E, uygun görülmüyor. Sadece belirli kesitlerini okuyacağım bazı yerlerden. Şimdi kitabın birinci, ikinci sorusu Allah nerede? Allah nerede diye soran bir çocuk zaten Allah'ın varlığını kabul etmiştir. Allah'ı kabul etmiş, sevmiş ve onu merak ediyor. Bir kere bu soruyu sorduğu için zaten çocuğunuzu kutlayabilirsiniz. Bu demek şu ki çocuk bu konuyla ilgileniyor, merak ediyor, bir arayış içerisinde. Sonuçta o da insan, biz de insanız. İnsan hayatı boyunca bu sorularla hayatını devam ettirir. Yani bunu arar zaten hep, hani Allah kim, Allah nerede, nasıl bir varlık? Bu zaten biz insan olduğumuz için bunu yapıyoruz. E, her çocuk da İslam fıtratı üzerine doğar demiş Peygamberimiz. E, bundan dolayı da zaten o temiz e, içinden gelen o yaratılışla Rabbini daha küçük yaşlarda aramaya başlayacak. Hepiniz aramışsınızdır. Hepimiz çocukken bu soruları sormuşuzdur. Doğru veya yanlış bir şekilde bize cevap vermişlerdir.
Ee, bundan dolayı ilk baş böyle bir soru sorduysa bu ikinci kısımdır. Çünkü birinci kısım Allah genelde şey diye sorulur. Allah'ı neden göremiyorum? İlk böyle yani onu görmek isterler. Göremeyince de peki nerede diye sormaya başlarlar. Yani çocuk biraz e, şey ileri seviyeye doğru ilerliyor demek. Allah'ı neden göremiyorum? Bu sorunun cevabını ben YouTube'umda çocuklara bir video hazırladım, paylaştım. Bam Bam isimli kuklamla böyle arka planı hoş olan bir çocuk videosu çok şükür ki yaptım. Bayağı bu videoları hazırlamak gerçekten çok ciddi emek ve zaman istiyor. E, içeriklerini oluşturmak, e, onları yani her şeyini A'dan Z'ye yapmak. Daha bakın sadece bir video, bu ikinci videoya daha geçemedim. İnşallah ikinci olarak Allah nerede? Çocuklara yönelik bir video hazırlamak istiyorum. E, ama dediğim gibi şey inşallah <laughs> biraz uzun sürüyor hazırlamak. O yüzden Allah Allah'ı neden göremiyorum sorusunun cevabını YouTube'daki o videomdan çocuklara izletebilirsiniz. İkinci olarak Allah nerede e, konusuyla ilgili de şöyle hemen okuyayım Özkan Özen'in yazdıklarından. Meryem, Meryem isimli bir karakter var. Bu karakter e, güzel bir resim yapıyor o gün. Babasıyla olan e, maceralarından bahsediyor bu kitapta. Babasıyla hep sürekli birbirlerine soru soruyorlar. Meryem resmi yapıyor ama resim kayboluyor ortadan. Arıyor, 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 bulamıyor. Bir bakıyor ki işte babası duvara çerçeveletmiş. Çok seviniyor bulduğu için. E, ve sonra sorular başlıyor. Diyor ki, bir saniye, burası, şurası. Diyor ki baba sana bir soru sormalıyım. Her şeyin bir yeri olduğuna göre, her şeyi bir yerde, yani her şeyin bir eşyanın bir yeri var. E peki Allah nerede? Babası diyor ki evet, zor bir soru. Gerçekten de zor bir soru. Babasının yöntemi şu, yani Özkan Özel şu yöntemi kullanmış. Genellikle Meryem'in sorularına soruyla cevap veriyor babası. Yani onu düşünmeye sevk ettirmiş her zaman. Sorusuna direkt gel kızım cevabı şu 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 dememiş. Çocuğu sorusunda düşündürtmeye sevk etmiş. Bakın hep bu yöntemi izlemiş. Bu da çok güzel bir yöntem metodu. Yani çocuk bir soru sorduğunda onunla ilgili başka şeyler, onu başka şeylere yöneltebiliriz. Ee, babası şöyle dedi. Beraber resme baktılar, incelediler resmi ve dedi ki Meryem sen bu resmin neresindesin? Baba hiçbir yerinde değilim. Hani yani pardon şey diyor işte uçurtma uçuruyorum. Peki Meryem olarak neresindesin? Baba demiş ben resim değilim. Ben bir insanım. O bir resim. Ben, onu, ben onun içinde olamam ki bir insan olarak. Yani resim ile ressam farklı şeyler değil mi? Evet, birbirinden farklı. Bakın babasının sorusu üzerine Meryem cevapları bulmaya başlıyor. Resim başka bir şey, ressam başka bir şey. Ressam resmi yapan, onun içinde değil, onun varlığı onun içinde değil, birbirinden ayrı. O yüzden Allah'ın yarattığı şeylerde de aynı şekilde böyledir. Allah bir şeyi yaratır ama onun içinde, onun o mekanın içinde olmak zorunda değildir.
E diyor Meryem, her şey yukarıda, aşağıda, dışarıda, içeride, altta, üstte ama Allah ise hiçbir yerdeydi. Çünkü o bütün bu yerleri yoktan yaratandı diye burada bakın vurucu bir cümle söylemiş. Bir zamanlar bu yerlerin hiçbiri yoktu ama Allah vardı. Öyleyse Allah bir yerde olmak zorunda değildi. Bir ressamın yaptığı resmin içinde bir yerlerde olmaması gibi, yani nasıl ressam resmin içinde değilse Allah da yarattığı hiçbir yerde olmazdı. Ne gökte ne yıldızda ne çok uzaklarda, hiçbir şeyde. Meryem evet bir şeyleri anlamaya başlamıştı ama bazı şeyleri hala anlayamıyordu. Ama şunu anlamıştı. Evet, Allah orada, burada, yukarıda, çok çok uzakta değil. Bunu anlamış Meryem. Bu da çok güzel bir ifade olmuş kitapta. Peki madem Allah bir yerde değilse her şeyi nasıl yaratıyor? Nasıl bunca, değil mi? Biz de onu çocukken düşünmüşüzdür. Bunca insanın aklından geçeni nasıl biliyor, kalbinden geçeni nasıl biliyor? Bunca insanın duasını nasıl işitiyor, değil mi? Ve babası dedi ki cevap olaraktan, evet ama aynı zamanda da her yerdedir Allah. Yani her insanın işitir, görür, her varlığı yaratan odur. Nasıl yani? Meryem'in yine aklı karıştı. Babası şöyle bir somut örnek verdi. Güneş örneği vermiş. Demiş ki, güneş nerededir? Uzayda. Işığı nerededir? Işığı, yani güneşin ışığı her yerde. Güneş doğduğunda her yeri aydınlatıyor, pencereden içeri giriyor. Hatta güneş ışınları bizim vücudumuzun içine dahi girebiliyor, değil mi? Bakın bu da ilginç bir tefekkür. D vitamini alıyoruz biz güneşten. Demek ki güneşin ışınları bizim vücudumuzun içine kadar, kemiklerimize, yani zerremize kadar işte vitamin olarak girebiliyor. Ne kadar ilginç bir şey. Güneşin bizden uzaklığı dört milyon yıl mıymış? dört artık ne kadar şeyi hatırlayamıyorum. Ee, yani ulaşamayacağımız, zaten yanına yaklaşamayacağımız bir varlık güneş. Yanına dahi gidemiyor şu an hiçbir e, teknoloji. Ve o bize ulaşıyor, evlerimizden içeri girip bizi bulup bizim vücudumuzun içine dahi fayda sağlıyor. Aslında burada gerçekten hani akıl mantık olarak hani Allah hep diyor ya, hani doğaya bakın, tefekkür edin, onları ince ince düşünün. Oralarda hep bir parçalar bulacaksınız. İşte bu güneş örneği de buna bence güzel bir şey olmuş, güzel bir aydınlatma olmuş. Ee, devamında şöyle demiş, işte evet Meryem, güneş nasıl burada değil ama burayı aydınlatıyor, ee, evimizin içine giriyor, ışığı buradaysa işte aynen bunun gibi Allah hiçbir yerde değil ama onun sevgisi, şefkati, gücü, kudreti güneşin ışığı gibi her an yanımızda. Bakın bu çok önemli bir nokta. Burada şunu dikkatli söylemeliyiz. Ee, Allah'ın biz e, kainatta esmalarının tecellisini görüyoruz. Yani elmaya baktığımızda, meyvelere, çiçeğe, neye bakarsak bakalım Allah'ın esmalarını görüyoruz. Yani e, biz buradan Allah'ı tanıyoruz. Allah'ın doksan dokuz esması var. Allah bize kendisini bunlarla anlatıyor, tanıtıyor. E, o güzel meyveye baktığımızda Allah'ın Musavvir ismini görebiliyoruz. El-Halik ismini görebiliyoruz. E, daha bir sürü ismi görüyoruz. Güzel bir şey kokladığımızda başka esmalarını görüyoruz. Yani bunlar hep bize bir örnek hani. E, burada da o yüzden işte yani Allah boşuna tefekkür edin, doğaya bakın, inceleyin demiyor bizler için. Bu güneş de gerçekten bu konuda bence güzel bir örnek olmuş e, bu mantığı anlamamızda. Ama gerçekten hani burada sonra e, Meryem'le babasının konuşmaları e, şey olarak devam etmiş. Allah he, şunu da vurgulamış. Çünkü çocuğun aklı şurada şöyle karışabilir mi? E, o zaman Allah güneş mi? Güneş gibi bir şey mi? Hayır. Allah yıldızlarda değil. Ama bütün yıldızlar onun emrinde. Allah güneş değil ama güneş onun emrinde. Allah ay değil ama ay onun emrinde. İşte bu şekilde mesela çocuğa bunu, çünkü bazen çocuklar şey yapar ya, e, hani daha küçük çocuklar hatta yapıyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu ne demek? Mesela her şeyi sürekli soruyorlar. Neden? Sürekli onun cevabını alıp tatmin olmaya çalışıyorlar. Hani yapar ya, size de muhakkak yapıyordur çocuklarınız. Bir soruyu sürekli tekrar tekrar. Mesela şunu yapabilir çocuk. Allah kalem mi? Hayır, Allah kalem değildir. Allah ay mı? Hayır, Allah ay değil. Yani bunu böyle sürekli bazen hoşlaşıyor çocuklar. Burada da bunun tekrarını yapmış kitapta. Allah ay değil, güneş değil, gökyüzü değil, yıldız değil. Çünkü çocuklar bunlara benzetebiliyor değil mi Allah'ı? Bunların hiçbirisi değil ama bunların hepsini yaratan O. Evet, bu şekilde de sonra yavaş yavaş bu konuyu bitirmiş. Burada gerçekten hani e, biraz somut örneğe, somut, somut örneğe çok yaklaşan bir cevap olmuş. Ee, ama tabii ki şuna çok dikkat edelim. Çocuğumuz bu soruyu sorduğunda sormadan bunun cevabını çocuğa vermeyin. Yani çocuk dört yaşında, beş yaşında böyle bir soruyla sizi muhatap kılmıyorsa gel çocuğum bak ben sana öğreteyim. Yani öğretebilirsiniz tabii ki. Yani alıp bu kitabı okuyabilirsiniz ama yani çocuk bunu çok e, düşünmüyor, merak etmiyor. Çok fazla daha ilgi alanında değilse, kitabın adı bu. Çok fazla ilgi alanında değilse çok fazla da hani kurcalamamak lazım. Ama e, soruyorsa da e, bir cevabı lazım. Yani şimdi soru çocuk, çocuk Allah nerede diye sorduğunda tamamen cevapsız bırakmak da olmaz. O zaman bakın işte demin canlı yayın başında gösterdiğimde yaşı geldiğinde, ki yaşı ne zaman gelir? Artık bir çocuk altı, yedi, sekiz yaş okuma yazmayı öğrendikten sonra hemen Google'la tanışıyor. E Google'a Allah nerede diye yazdığında ilk site kim çıkıyor? Bakın yayının başında gösterdim, sonradan gelenler varsa. Hristiyanlara ait site çıkıyor. E çocuğunuza siz bunun cevabını vermezseniz buradan tıklayıp bunu bulursa ne olacak?
Orada Hristiyan kendine göre bir şekilde açıklamıştır bunu. Belki de onu yakın hissedecek, yakın görecek. Yani o yüzden bunların üstünü örtemeyiz. Bu soruları cevapsız bırakamayız. Ama tabii ki de biz de bunun yol, yol ve yöntemlerini e, arıyoruz. Tekrar gösterir misiniz? Kitabı mı göstereyim? <laughs> Kitabı böyle tutayım. <laughs> E, bu da çok şey gibi olacak. Yani fazla neyse indireyim. Ben sonra yine arada gösteririm size. E, bunları boşluk bırakırsak e, çocuk bunların cevabını bir şekilde arayacak. Ortalık e, çocuklarımızın aklını bulanıklaştırmak, saptırmak için dolaşan videolar insanlarla dolu sosyal medya, yani internet ortamı. E, o kadar böyle e, canla hıraşla onları inancından saptırmak için, akıllarını karıştırmak için videolar çekiyorlar, uğraşıyorlar ki biz de bunun zıttı olaraktan kendi inancımızı yerleştirmek için doğru inancı bunu uğraşmalıyız. Başka hiçbir şeyimiz, yani başka bir e, çözümümüz yok. Çünkü bakın reklam vermişler. Bir de bu ilk çıkan site, şöyle göstereyim, hani yayının ben başında gösterdim ama şu ilk çıkan site bakın reklamla, yani reklam vermiş Google'a. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bu işe adam para yatırıyor. Bu işi önemsiyor, para yatırıyor ve bu sitesini tanıtmak için, insanları buradan yakalamak için buna para harcıyor. Yani bunu önemsiyor. Yani bu çok gerçekten garip bir şey ya. Hani yani ben gerçekten çok şok oldum bugün bununla karşılaştığımda ve biraz da böyle şey tersim döndü. Ee, bununla ilgili dediğim gibi çok fazla içerik üretmemiz lazım. Ama inanç konusu olduğu için şunu da söylemeden edemeyeceğim. Ee, İslami fetvalarda farklılıklar vardır. Yani bir fetva mesela bazı alimden alime göre, mezhepten mezhebe göre değişebilir. Ki zaten sizler de karşılaşıyorsunuzdur. O hoca böyle diyor, bu hoca böyle diyor diyorsunuzdur. Ee, evet, İslami konularda abdestte, namazda fetva farklılıkları olabilir. Bunların hepsinin zaten muhakkak e, açıklaması, kaynağı, delili vardır. Delili yoksa zaten silersin, tamamen yok edersin ama e, bundan dolayı zaten dört tane mezhep var. Hak mezhep var. Şafii mezhebi var, Hanefi mezhebi var. Aynı şekilde itikatta da e, farklı mezhepler var. Evet, farklı düşünceler olabiliyor ama genel olarak temel çizgileri ve hiç e, şey yapılmayan kırmızı çizgiler vardır. Çünkü inanç çok risklidir. İnançta bir hata yaparsan riski var. Bundan dolayı kırmızı çizgileri vardır inanç konusunda. İnanç konusunda bir şeye asla bu benim düşüncem böyle, benim fikrim böyle diyemezsin. Yani ben Allah'ı böyle anlatırım, bu böyledir diyemezsin. Yani neye göre bunu delillendiriyorsun? Benim nacizane düşüncem böyle diyemezsin. Çünkü onun artık hani e, alimler bunların Kur'an'dan, hadisten çıkarımlarıyla zaten temel kaynaklarını, kırmızı çizgileri zaten Peygamberimiz bunları anlatmış, söylemiş, alimler bunları bize iletmiş. E, temel kaynaklarımız zaten oluşmuş. Yani zaten Peygamberimiz bu konuları çözmüş, çözüp zaten e, Kur'an'ın vahyi tamamlanmış, eksik bırakmamış.
Allah-u Teala bu konuda bizi eksik bırakmamış. Biz sadece burada e, çocuğa bunu nasıl aktarabiliriz'i konuşuyoruz ve bu konuda olgunlaşmaya çalışıyoruz. Gerçekten bu konuda hala çok fazla e, tavsiyeye ihtiyacımız var. İçeriğe, e, bilgiye ihtiyacımız var. Hala anlattığımız şey, söylediğimiz şey hani daha fazla konuşulmalı, tartışılmalı, daha fazla evet doğru mu yanlış mı biraz daha üstünde düşünülmeli. Bundan çekinilmemeli ama inanç konusu olduğu için de ben bir post bir şey yazdığımda bunun altına hani çok böyle e, yorumlar e, risk içeriyor. Yani dedim acaba birisi yani sen insanlara yanlış inanç e, empoze ediyorsun falan. Yani bir an yani benim doğru bildiğim bu. Benim okuduğum kaynaklar, bildiğim bilgi bu. Referans da aldım buradan bir tane kitaptan. Kendi ilmimde de öğrendiğim e, ilahiyattan vesaire kaynaklardan bu. E, ama buna rağmen hala senin dediğin yanlış, bunlar yanlış, benim düşüncem bu. Orada işte insan bir e, tedirgin oluyor gerçekten. Çünkü e, inanç konusu çok hassas. Kimsenin dediğine bir şey diyemiyorsun. E, onu yanlış itham etmek istemiyorsun. Sen de yanlış itham edilmek istemiyorsun. O yüzden gerçekten hassas bir konu ama buna rağmen ben hani e, bu konuda biraz daha dikkatli olacağım. Daha dikkat edeyim, daha ince eleyip, ince eleyip sık dokuyup inşallah bu konu hakkında çocuk videoları hazırlamak istiyorum. Ama gerçekten iyi, e, içeriğine iyi çalışmak gerekiyor. Evet, bu şekilde e, benim de şarjım biraz az, hatta yüzde sekiz kalmış. Allah hiçbir yerde demek ne kadar doğru ki? E, ne demeliyiz peki sizce? E, siz nasıl açıklıyorsunuz? Allah nerededir dendiğinde siz çocuğunuza ne diyorsunuz? E, bunu soran bir çocuk, Allah nerededir diye soran bir çocuk zaten Allah'ın varlığını kabul etmiş, Allah'a inanmış ve onu nerede olduğunu düşünüyor. Yani e, Allah yok mu diye düşünmez. Zaten o varlığını kabul etmiş Allah'ın. O yüzden ikinci merhale olarak, ikinci seviye olarak Allah'ı zaten arıyor, merak ediyor. Bu ne demek? Yani ben Allah'a yaklaşmak istiyorum, ona ilgi duyuyorum, onu merak ediyorum. O yüzden sen buna Allah hiçbir yerdedir. Biz burada çocuğun mekan sorusuna cevap veriyoruz. Çocuk diyor ki Allah hangi mekanda? Yukarıda mı, aşağıda mı, minarede mi, gökyüzünde mi, yıldızda mı, bulutta mı? Çocuk senden mekanını merak ediyor. Biz de çocuğa şöyle cevap veriyoruz. Allah hiçbir mekanda değil.
Yani Allah yok demiyoruz çocuğa. Allah hiçbir mekanda değil. Allah gökyüzünde, yeryüzünde değil. Bu nasıl olur? İşte bunu anlatıyoruz. Yani sorunun, çocuğun sorduğu soru mekan sorusu. Onun aklındaki mekan olarak nerede? Ee, Allah, bir kişi şöyle yazdı. E, ben Allah her yerdedir diyorum. Bunu canlı yayının başında açıkladım. Şimdi artık hani canlı yayın tekrara dönmeye başladı. Ben bunu inşallah kaydedersem izlersiniz. Başında açıkladım. Allah her yerdedir diyemeyiz. E, bu doğru bir cevap değil. Bunu yetişkin de diyemez. Allah mekan ve zamandan münezzehtir. Yani bu yetişkine verilen cevaptır. Bu ne demek yani? Allah bir zamanda mekanda değildir. Çünkü bunlar sonradan yaratılmıştır. Sonradan var olmuştur. Allah bunların içinde değildir dediğimiz için e, yani yetişkine bir kere bunu doğru e, anlatmak gerekiyor. Çocuğa da bu sorduğu soruyu bu şekilde cevap vermemek gerekiyor. Şimdi ben artık kapatayım çünkü e, hem şarjım bitiyor hem de artık hani tekrara dönmeye başladı. Sorularınızı cevaplamak çok isterdim ama benim de bir acelem var, çıkmam gerekiyor. E, o yüzden Allah'ı biz göremiyoruz. Yani görme konusundaki e, tavsiyem YouTube kanalımdaki çocuk videosunu izletebilirsiniz. Hem siz de cevabını bulursunuz hem çocuk da cevabını bulur. İnşallah Allah nerededir sorusunun da inşallah şey yapacağım. E, çekeceğim videosunu. E, ben çıkayım çünkü gerçekten acelem var. Acele olmasa kalıp cevaplamak isterdim. İnşallah kaydedeyim. E, videonun başından bakarsınız. Çok teşekkür ederim. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Daha da bu konuları konuşuruz. Çünkü gerçekten konuşulması gereken konular. Çok teşekkür ediyorum katılanlara. Allah'a emanet olun.